Dengeli bir hasat görevi için baraj haritasındayız. Baraj haritasında araştırma ve idare binasına gelmemiz gerekiyor. Tam olarak giriş yaptığım yer burası. Önceki görevde de hatırladığınız gibi buraya gelmiştik. Buradan kapıdan giriyoruz.
Hey, Raider.
Buradan yukarı çıkıyoruz. Hatırlıyorsanız bunların arka tarafına gitmiştik. Köşe tarafına gitmiştik önceki görevde ve şuradan gitmiştik. Yine sağdan ya da soldan gidebilirsiniz. Burada taret varmış. Soldan size gösterelim. Buradan geldik. Sağa doğru dönüyoruz. Orta yoldan geldik. Sağa doğru döndük. Buradan geliyoruz. Sağdaki odaya girdik. Bu odada da olabilir. Ya da diğer odada da olabilir. İki odaya da bakmanız gerekiyor.
Appreciate it.
Tam olarak şurada proje dosyaları oluyor. Gelip etkileşime geçtikten sonra bu görevi de tamamlamış oluyorsunuz.